Herkese merhaba. Bir Ekonominin Rotası programına tekrar hoş geldiniz. Ee, merhaba Özlem.
Merhaba Kerem.
Ee, bugün yine istersen önümüzdeki geçen hafta hafta sonu e, flash bir şekilde biliyorsun OPEC e, toplantısı oldu. Onun ardından da biraz yansımaları oldu. Gerek piyasaya, e, gerekse hem yurt içi tarafa hem yurt dışı tarafa. E, bu taraftan ufakça başlayabiliriz bence.
Evet.
E, dolayısıyla yani hem OPEC e, kararı ardından e, Brent petrolün özelinde bir dalgalanma yaşadık. E, onun ardından işte piyasaya etkisi oldu ve enerji fiyatlarına tabii doğal olarak bir yansıması var bunun. E, makro olarak da bunu bir istersen yorumlayabilirsek. E, evet.
Çerçeveleyelim, aynen. Şöyle, zaten sadece bu değil, geçen Ekonominin Rotası programında da söylemiştik, bu kıymetli madenler tarafında da etkileri olan bir gelişme oldu.
Doğru.
Dolayısıyla orada da bir e, bir şeyler söyleriz. Senin söyleyeceklerin de önemli orada. E, şimdi OPEC, yani hani söylemeye gerek yok artık, sürpriz bir karar aldı ama bu karara ilişkin gelecek dönemde diğer enerji fiyatlarının neler, nasıl ilerleyeceği ya da Brent petrolün bu seviyelerde kalıp kalmayacağı ya da daha yüksek seviyelere gelip gelmeyeceği şu anda son derece belirsiz. Ama OPEC duruşunu aslında bir kez daha yeniledi. Yani biz özellikle bu Rusya ve Ukrayna savaşının patlak vermesi sonrasında özellikle OPEC'in rolünün son derece kuvvetlendiğini ve bu noktada atılacak adımların çok önemli olacağını zaten ifade etmeye çalışıyorduk fiyatlar üzerinde. Ve fiyatlarda böyle yetmiş dolarlara doğru bir düşüş olduğunda aslında OPEC'in bundan da rahatsız olduğunu anladık. Şimdi aslında gelecek dönemde sadece hani OPEC'in bu arz kesintisinin yanı sıra taleple ilgili bazı faktörlerde de fiyatları etkileyebilecek gelişmeler bekleniyordu. Örneğin İşte biz geride bıraktık, belki bir kışı yavaş yavaş artık geride bırakıyoruz ama bir sonraki kışa hazırlık, o örneğin doğalgaz stoklarının tekrar e, işte doldurulması Avrupa tarafından hep aslında bu üçüncü çeyrek, ikinci çeyreğin sonuna doğru aslında görülen şeyler. Dolayısıyla bütün enerji fiyatlarına yansıyabilecek bir talep faktörü söz konusu olur mu olmaz mı soruları zaten kafalarda mevcuttu. Bir de bir Çin olayı var.
Evet, doğru.
Yani Çin tarafında da aktivitenin hızlandığı görülüyor. Onun da yarattığı bir talep unsur. Dolayısıyla aslında Brent petrolde yükseliş beklentileri zaten mevcuttu. Ama tabii bu OPEC'in sürpriz kararı sonrasında bu hareket çok hızlı oldu. Belki bir süre dinlenir tekrar, petrol fiyatlarında hafif bir yükseliş, düşüş görsek bile aslında sürecin yukarı doğru olabilme ihtimali daha çok gündeme getiriliyor. Kuruluşların, uluslararası kuruluşların tahminlerine bakıyoruz. Örneğin en son A B D'nin Uluslararası Enerji Ajansı kısa vadede ortalama seksen üç dolarlarda bir Brent petrolle çalışıyor. Bazı kurumların, yabancı kurumların tahminlerine baktığımızda son dönemde OPEC kararı sonrasında mesela beş on dolar e, tahminlerini yükselttiklerini ve doksan beş dolarlara getirdiğini gördük.
Yukarıya revize ettiler. Evet.
Dolayısıyla bir yükseliş beklentisi var belki biraz dinlenme sonrasında. E, zaten bu derece hızlı e, fiyat hareketlerini ancak çok ciddi bir arz ya da talep e, unsurunda önemli gelişmelerle açıklayabiliriz. Ama konu şu tabii, asıl konu ve diğer finansal göstergeler ve işte altın tarafında da etkili olacak konu bu. Zaten dünyada her veri bir resesyon endişesi olarak algılanmaya başladı. Yani ekonomiler yavaşlamıyor da hemen resesyona giriyormuş algısı yaratıyor.
Evet, doğru.
Dolayısıyla bu petrol fiyatlarındaki yükselişin de o endişeleri biraz daha beslediğini gördük. Ee, özellikle A B D'de son dönemde gelen veriler de bu endişeleri beslerken e, işte petrol fiyatlarındaki yükselişin de bu anlamda etkili olduğunu gördük. E, resesyon konusunu konuşuruz tabii ama e, yani bunlar tabii para politikasının e, gidişatını da etkileme gücü olan gelişmeler. E, bu resesyon endişesi ne kadar beslenecek e, önemli. Çünkü para politikası nezdinde de anlaşılan o ki sonlara geldik faiz arttırımlarında. Ama orada konu biliyorsun aslında faiz indirimi olacak mı? O resesyon e, geliyor mu sorusunun cevabı da onu belirliyor.
Evet.
E, dolayısıyla ana ayrışma orada ama ben enerji fiyatlarına ilişkin e, tekrar etmem gerekirse hafif bir geri çekilme olsa bile onu besleyebilecek bir takım talep faktörlerinin de ön planda olmaya başladığını düşünüyorum.
Evet.
Sen mesela örneğin bu resesyon endişeleri ve onun ne kadar hani gerçekçi olduğunu kısa vadede e, hani bunu beklemeli miyiz ve altının resesyondan beslenen hareketini nasıl görüyorsun? Mesela ben hemen oradan altına bir giriş yapmış olayım.
Evet. Yani kıymetli madenler tarafı gerçekten aslında hani son girmiş olduğumuz düzlükte geçen yıla kıyasla bir kere kesinlikle bu yıl adından söz ettireceğe benziyor. Neden aslında insanlar şu aşamada altına bir miktar daha yatırım yapıyor diye baktığımızda birkaç tane şey sayabiliriz. Bunların en başında sanki böyle bir Amerikan enflasyonunda kısmi bir gerileme var. Bu gerilemenin etkisiyle tabii bu Amerikan on yıllıklarında bir gerilemeye e, tabii e, neden oluyor. E, altın dediğinizde aslında çok da esprisi olmayan, aslında şurada duran bir kıymetli maden. Yani çok da ne faiz alabiliyorsunuz ne bir şey yapabiliyorsunuz. Ama tabii reel getiri burada önemli. E, bir insanın bireysel veya kurumsal altına yatırım yapması için olağanüstü bir şey olması lazım. <laughs> Yani ya gerçekten jeopolitik bir risk olacak. Yani bir riskli varlıklardan bir kaçış durumu söz konusu olacak.
E, ya da bol para olacak. Yani bunun ikisinin olması lazım ki altın fiyatlarında biz yukarıya doğru bir hareket görelim. E, buna ilişkin e, yavaş yavaş sanki emareleri almaya başlıyormuş gibi bir piyasa oluşmaya başlayınca e, tabii altına da olan talep e, artarak devam etmeye başladı. An itibariyle iki bin yirmi dolar seviyelerine kadar yükselmiş olduk. E, bunun altında yatan nedenlerden bir tanesi yine Amerika'daki bankacılık krizi sonrası yine bir riskli varlıklardan kaçış, altına doğru geçiş e, gibi gibi şeyleri aslında sayabiliriz gibi e, görünmekte. Bir de burada istersen şeye değinelim çok ufak. Ben altın almak istiyorum ama ya bu altını nasıl alacağım e, diye bir aslında çok da soru gelir. E, gelecek gerek aracı kurumdaki arkadaşlara, gerek portföy yönetim şirketi arkadaşlarına, gerek bankada çalışan e, kişilere e, bu soru çok gelir. E, toparlayacak olursak aslında geleneksel yöntem ve finansal yöntem olarak bu işi ikiye ayırabiliriz. En geleneksel yöntem nedir? Yani annelerimizden, babalarımızdan, dedelerimizden gördüğümüz kuyumcuya gidip altın almaktır. Bu en geleneksel yöntem. E, onun dışında tabii dönüp biz finansal piyasalara baktığımızda orada en e, basit halinden en kompleks haline kadar bir sürü aslında finansal ürün var. Hı hı. E, bunların en başında ne geliyor? Finansal ürünlerin en basit hallerinden bir tanesi e, dönüp e, sizin aslında e, bir darphane sertifikası dediğimiz, şu anda Borsa İstanbul'da da işlem görmeye başlayan hisse senedi niteliğinde olan ona yatırım yapmanız. E, İkinci olarak borsa yatırım fonu dediğimiz yine Borsa İstanbul'da işlem gören bir menkul kıymete yatırım yapıyor olmanız. Biraz daha olayı sofistike hale getirebilir, getirdiğinizde bunun vadeli işlem sözleşmeleri, opsiyon sözleşmelerine yatırım yapmanız. Bir de bunlardan tamamen ari altın fonu dediğimiz bir şey var. Yani bütün portföy yönetim şirketlerinde altın fonları e, raflarında yatırımcılara sunmak için bekleniyor. Bir de altın fonuyla bu işlemleri yapabilirsiniz. E, dolayısıyla böyle baktığımızda e, gerçekten de insanların portföylerinde altına ulaşması şu an an itibariyle artık gelmiş olduğumuz dünyada çok kolay. Neden altın fonuyla biz bu işi yaparızın sorusunun yanıtına gelince de bugün işte kuyumcuya da gitseniz, bugün bankadan bir gram altın almaya da çalışsanız orada spread dediğimiz yani alışla satış arasındaki farkın artık gerçekten çok yüksek olduğunu görüyoruz. Hı hı. Bu da neden kaynaklanıyor? Altın, şunu unutmayalım ki uluslararası piyasalarda aslında e, kote olan ve dolarla fiyatlanan bir emtia. E, dolayısıyla siz gram altın almak istediğinizde işin içerisinde dolar T L'nin de bir etkisi var. E, dolar T L'deki şu anki fiyatlama malumunuz. Hı hı. E, ciddi anlamda bir e, bant hareketi, geniş bir bant hareketi var. E, altın fonuyla dolayısıyla siz aslında gidip de bankadan gram altın aldığınız ya da kuyumcudan altın aldığınızda o geniş spread'e kapılmıyorsunuz. Hı. Gayet şeffaf bir şekilde altın fonunu e, belli kriterler ölçüsünde Her akşam fonlar fiyatlarını açıklıyorlar ve siz de bu fon fiyatından almış oluyorsunuz. Buradaki tek gideriniz nedir? İşte fon yönetim ücreti ödüyorsunuz. Her fonun farklı farklı fon yönetim ücretleri var. Dolayısıyla TEFAS vasıtasıyla bunları da sıralayıp en uygun fonu kendinize göre seçip içerisindeki altın ağırlıklarını kıyaslayıp son bir yıllık, son altı aylık, son bir aylık performanslarına bakıp altın fonlarını da son derece kolay bir şekilde seçmenizde fayda var diye düşünüyoruz. Ve dolayısıyla şunu söylüyoruz biz bu arada Rota Portföy olarak da. Önümüzdeki bu yıl geçmiş yıla oranla portföylerin içerisindeki kıymetli maden ağırlığını zaten arttırmak gerektiği görüşümüz bu yılın sonuna kadar sürmeye devam edecek. Altında bir altın ve gümüşte bir düzeltme görür müyüz? Evet, görebiliriz. iki bin yirmi bandından belki bin dokuz yüz yetmiş beş bin dokuz yüz seksen bandına tekrar geri çekilebilir. Ama biz hareketin kalıcı olacağını ve buradan tekrar iki bin elli iki bin yüz elli bandına doğru bir hareket olacağını düşünüyoruz. Bir dipnot, altın, gümüş genelde beraber değerlendirilen emtialar olup gümüş biraz daha sonradan takip eder aslında altını. Gümüşün öne geçtiği zamanlarda da rally'nin biraz daha hızlandığını görürüz. Yavaş yavaş sanki oralara da geliyor gibiyiz. Dolayısıyla gümüş hareketini de takip etmekte yarar var. O rasyoyu da takip etmekte yarar var. Gümüş altın rasyosunu. Bu çerçevede değerlendirdiğimizde gümüş ve altın için hareketli dakikalar ve hareketli aylar bize devam edecek.
Evet. Ben de makro çerçevede biraz belki destekleyici bir şey söyleyebilirim.
Evet.
Günün sonunda biz de aramızda çok konuşuyoruz bunu. iki bin yirmi iki mesela altın için çok zor bir yıldı. Yani son kırk yılın en hızlı parasal sıkılaşmasının olduğu, global faiz hadlerinin çok hızlı yükseldiği bir dönemde altında geri çekilme gördük.
Doğru.
Ama yani normal şartlar altında görülebilecek bir geri çekilmeden daha sınırlıydı. Yani neden? Çünkü biraz önce en başında ifade ettin. Jeopolitik riskler unsuru artık son dönemin en yüksek seviyesinde yaşadığımız bir düzlemde.
Evet.
O yüzden altın o dönemde bile tutunmayı başardı. iki bin yirmi üçe geldiğimizde zaten biz global faiz hadlerindeki yükselişin artık sonuna geldiysek, yaklaştıysak diyeyim, bu noktada altın için aslında son derece pozitif bir görünüm ön plana çıkıyor.
Pozitif.
Hatırlayalım, iki bin yirmi ikide hala negatif getirili tahvil stokları nedir diye onları takip ediyorduk.
Tahvil stoklarından bahsediyorum. Tabii.
Onlar kalmadı tabii, yani işte reel faizde de pozitife geçiş sonrasında. Ama şimdi e, ben naçizane resesyonun evet iki bin yirmi dörtte e, oluşabileceğini düşünsem de mevcut e, durumda aslında işte faiz artırımının sonuna gelindiğini, yavaş yavaş artık biraz daha yatay bir seviyede ilerlenebileceğini ve ekonominin ekonomilerin yavaşlamasının çok daha e, görülür hale geleceğini düşünüyorum. Bu düzlemde de bir kıymetli madenler çok daha ön plana çıkabilir gibi gözüküyor.
Evet. Peki biraz makro olarak da hem altındaki hem petroldeki bu yükseliş, fiyat yükselişinin içeride enflasyon, cari açık gibi taraflarda bizi nasıl etkileyeceğine ilişkin ufak bir değerlendirmeni alsak.
Şimdi şöyle, e, enflasyon tarafında son derece önemli tabii. Özellikle enerji fiyatları, yani altının da bir etkisi var. Hatta bu bir dönem konuşulmuştu. Yani bir aslında yatırım aracı olarak görülen bir şeyin enflasyon sepetinde olması ve bunun enflasyon etkilemesi. E, hani nispeten daha sınırlı bir etkisi var. Ama özellikle dış ticaret kanalında çok daha etkili olduğunu görüyoruz. Yani altın ithalatı Şubat ayı itibariyle net altın ithalatımız yıllık olarak yirmi yedi milyar dolara ulaşmış durumda. Yani bir e, hani ihracatı da, yani yaptığımız küçük ihracatı da çıkardığımızda elimizde yirmi yedi milyar dolarlık bir net altın it, e, ithalatı kalıyor. Ve bu tabii dış ticaret açığına, cari işlemler açığı tarafına son derece büyük bir yük de bulunuyor. Biz zaten iki bin yirmi ikide enerji faturasını çok yüksek seviyelerde gördük, yüz milyar dolarlar civarında gördük. Aslında yavaş yavaş azalmaya başladığı bir süreçteyiz de. İşte petrol fiyatları evet belki gelecek dönemde bir miktar yükseliş gösterebilir ama çok yüksek seviyelerden aşağı geldi. Bir de tabii petrol özelinde çok odaklanmamak lazım. Konu aslında biraz da doğalgaz fiyatları. Doğalgaz fiyatlarının iki bin yirmi ikide gördüğü seviyelerin kat be kat aşağısındayız. Dolayısıyla aslında enerji faturamız azalırken biz bir gördük ki altın ithalatı tarafında çok daha yüksek yerlere gelmiş durumdayız. E, bu tabii etkiliyor e, bizim cari işlemler açığımızı, finansman ihtiyacımızı, günün sonunda işte bu bir döngü, işte kur üzerindeki hareketleri etkiler nitelikte. E, dolayısıyla gelecek dönemde de makro temeller çerçevesinde bizim yakından takip edeceğimiz konu bunlar.
Evet. E, Son olarak da istersen yurt dışı piyasalardaki gelişmelere biraz e, değinelim. Şimdi önümüzde aslında üç tane başlık var. Bunlardan bir tanesi bir miktar sanki son dönemlerde bir artan bir döviz talebi görüyor gibiyiz. Buranın bir yansımasını hem piyasalara görüyoruz hem makro tarafta görüyoruz. E, Piyasa faizlerinde bir miktar artış görüyoruz. Piyasa faizleri derken aslında bunu ayrıştırmak lazım. Mevduat faizleri, kredi faizleri. E, Bir de tabii Borsa İstanbul'da olan etkileri var bunların hepsinin toptan olarak. E, İstersen bir döviz talebi tarafındaki bir yorumunu alalım. Ondan sonra sırayla devam edelim.
Aynen öyle. Ondan sonra hisse senedi tarafında topu sana atalım.
Evet.
Şimdi yani kur ve faiz tarafında geçtiğimiz işte yayında da konuştuk seninle, aslında seçime doğru giderken biraz daha artan bir volatiliteyle karşı karşıyayız ve hep seçim sonrasında hangi ekonomi politikasıyla devam edilirse edilsin kur tarafında biraz da olsa salınıma izin verilecek beklentisi oluştuğu için bunun öncesinde pozisyon almak isteyen yatırımcılar olduğunu ya da hane halkının da bu çerçevede biraz daha talebinin arttığını görüyoruz. Tabii şu da önemli. Çok uzun süredir aynı düzlemde, yatay düzlem devam eden bir kurda hafif bir kıpırdanma olduğunda e, kafalar da karışabiliyor. Yani bu kontrollü bir şekilde buraya kadar geldi de neden hani şimdi bu kadar e, oynamaya ve oynak e, hale gelmeye başladı?
Evet.
Bu da hafif bir endişe yaratıyor ve belki bu da biraz talebi e, körüklüyor diyebiliriz.
Ama günün sonunda hani seçime doğru giderken bu volatilitede bir artış olabilme ihtimali olsa da yani çok yakın zamanlarda yaşadığımız o şoklar hani çok beklentiler çerçevesinde değil. Faizlerde de keza aynı durum söz konusu. Bu arada kurdaki bu talebi hani düşürmek, hiç olmazsa orada tekrar o volatiliteyi önemli oranda düşürmek için Ee, önemli bir takım adımlar da atıldı, özellikle K K M nezdinde. Yani orada vade düşürüldü, tavan faizler e, kaldırıldı. Dolayısıyla T L'ye olan e, ilginin biraz daha sıcak tutulmaya başladığını gördük.
İlginin sıcak tutulması.
Mevduat faizlerinde önemli yükselişler oldu. Sonuçta enflasyonda bir düşüş eğilimindeysek işte faizlerdeki yükselişle beraber biraz daha T L ürünler geçmişe göre diyelim, işte birkaç ay öncesine göre daha anlamlı hale gelir oldu. E, bu tip önlemlerle şimdilik bu talebin e, tutulabileceğini, bu talebin karşılanabileceğini e, anlıyoruz. E, ama e, seçime doğru giderken bence kur ve faiz olduğu gibi hisse senedi piyasasında da gördüğümüz bu oynaklığın biraz daha devam etmesi son derece olası gibi gözüküyor.
Evet. Doğru. Yani buradan tabii dönüp şeye bakacak olursak, Borsa İstanbul tarafına bakacak olursak, hisse senetleri tarafına, son iki üç gündür enteresan hareketler var. Özellikle vadeli piyasalarla başlayan ve ardından bir miktar spot tarafa sirayet eden, yani bir tane, bir iki tane müşteriden kaynaklı bir hareketin aslında burada olduğu söylenmekte. Ama biz genel çerçevede değerlendirirsek aslında şöyle bir yorum yapıyoruz açıkçası. Endekste artık takip edilen seviyeler ve bant hareketleri biraz kaymış durumda. O da nedir? Varlık, Türkiye Varlık Fonu'nun hisse senedi alımları yaptığı tarihten itibaren bugüne baktığımız zaman ilk önce biz endekste beş bin yüz elli beş bin beş yüz bandını takip ediyorduk. Şu anda o band bir miktar daha aşağıya kaydı. dört bin yedi yüz elli dört bin dokuz yüz elli gibi bir band takip ediyoruz açıkçası. Dolayısıyla bu artan volatilite, gün içerisinde çok ciddi anlamda bir volatilite var. Senin de bahsettiğin gibi. Az bir ilgi var. Yani insanlar artık Borsa İstanbul'da alternatif olarak işte mevduat faizleri vesaire vesaire gibi bir sürü bir alternatif bir yatırım aracına kayma durumu söz konusu. Bunun yanında tabii devam eden halka arzların da bir miktar hala daha hmm. piyasanın üzerinde hala daha bir baskı yarattığını görüyoruz. Dolayısıyla seçime kadar muhtemelen bu artan volatilitenin de etkisiyle hem bireysel taraftaki hem kurumsal taraftaki pozisyonlanmanın da tekrar bir el değiştirmesiyle beraber, yani yeni pozisyonlanmalarla beraber bu volatilitenin devamını göreceğiz. O yüzden burada soğukkanlı kalmakta, portföyler içerisindeki ağırlığı bir miktar düşürmekte hisse senetleri tarafında fayda var diye açıkçası biz de öngörüyoruz.
Bence süper bir özetle bu programı da bitirdik gibi gözüküyor.
Evet, evet. Çok teşekkür ediyoruz.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Ee, sizlere de çok teşekkür ediyoruz. Ee, kapatmadan önce ufak bir hatırlatma yapalım. Ee, Rota Portföy'ün YouTube kanalına hepinizi bekliyoruz. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.